Bu videomuzda da sizlere Seyyid Abdulkadir Geylani Hazreti'nin her derde deva duasını anlatacağız. Allah'ım, sen bizim kalplerimizi biliyorsun. Onları ıslah et. Sen bizim ihtiyaçlarımızdan haberdarsın. Onları veriver. Sen bizim günahlarımızı biliyorsun. Onları affediver. Sen bizim kusurlarımızı, ayıplarımızı biliyorsun. Onları örtüver. Bizi nehyettiğin yerlerde görme, yasak ettiğin yerlere gitmiş olmayalım. Emrettiğin yerlerde bizi arar duruma düşme. Biz daima senin emrettiğin yerlerde bulunalım. Bize zikrini unutturma. Bizi mekrinden emin kılma. Bizi kendinden başkasına muhtaç etme. Kendinden başkasına meyleder ve el açar duruma düşürme. Bizi senden ayıran her şeyi bizden ayır. Bize zikrini, şükrünü ve güzel bir kullukla kulluk etmeyi ilham et.